Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yolda gördüğüm adamla vlog çekiyoruz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber trivela çekeceğiz.
Futbol nasıl oynanır?
Ben bilmiyorum da abi, bana öğretir misin? Oy! Lamine Yamal gibi adamsın lan.
Ben mi?
Evet sen.
O kim?
Lamine Yamal İspanyalı, Barcelona'da.
Ben daha iyiyim.
Yemin et.
Ben yemin ederim ama daha iyiyim. Kanıtlayayım mı?
Şu anda çağırsam yanına gelse.
Kanıtlayayım mı?
Kanıtla lan.
Hemen. Bak.
Sanki Lamine Yamal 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 Yamal. Sanki Lamine Yamal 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 Yamal.
Abi şey arıyor, Madrid arıyor.
Ay.
Alo.
Alo. Alo. Sesim geliyor mu?
Alo.
Bak.
Geliyor geliyor.
Evet, ne ister?
Ben senin videonu gördüm de çok iyi oynuyorsun. Sen takımıma katmak istiyorum.
Tabii ki ne kadar maaş falan.
112 milyon euro.
Aynen.
Yıllık.
Yıllık. İyi. Ama ilk 11 oyuncusu mu olacağım, yıldız mı olacağım, bana onu söyleyin.
Tamam mı? İlk 11.
İlk 11. Ama yıldız olmazsam ben gelmem ki.
Tam yıldız olursun.
Barcelona'da geçen onlara gidelim bak.
Git. Bizim daha iyi işimize yarar.
Bak gidelim bak. Bak gidelim bak. Ben gidiyorum Barcelona'ya.
Tamam hadi arama lan beni.
Onlar beni yıldız oyuncu yapmaya.
Arama lan beni.
Tamam sen beni ara birader.
Konuşma lan benden.
Bak, sinirlenmeye başlıyorum bak. Ben Barcelona'ya gideceğim, size onlara atacağım, tamam mı?
Maçımı izleme lan.
Ne maçını izledim birader?
Mbappe seni engellemiş zaten.
Ha o kötü oldu. Bak, Mbappe'yi seviyorum ya. O iyi olmadı ya. Neyse Abbas sen de hiç boş yapma Abbas ya.
Gelirsen engelini kaldıracakmış.
Ben Barcelona'yla görüşeyim Abbas.
Neyi bak? Bak Konya Spor'da görürüm ben seni.
Ben görüşürüz Barcelona'da hat-trick yapacağım size hat-trick Abbas.
Görüşürüz. Ya gör he he. O kim öyle ya?
Neymiş? İlk 11 oyuncusu falan. Ben yıldız olacağım birader. Ben ilk 11'i ne yapayım ben? Bana Barcelona yıldız oyunculuk teklifi ver. Ben ne yapayım?
Abi Barcelona abi.
Barcelona var.
Evet.
Aç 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 hemen.
Açtım.
Ver telefonu.
Al.
Ver. Alo.
Alo İsmail Arkcı sen misin?
Evet benim.
Videonuzu gördüm de sizi çok beğendim.
Tamam güzel.
İsterseniz Lamine Yamal'ı satıp sizi alabilirim.
Çok güzel olur.
Tamam.
Ne kadar maaş falan.
400 milyon euro vereceğiz.
Kadroda yerim nasıl olacak?
İlk 11.
Yıldız mı?
Siz yıldız oyuncusun.
Hemen geliyorum.
Tamam hemen gel.
Hemen sözleşmeyi ortak her şeyi hazırlayın. Bir imzama bak tamam mı?
Tamam.
Ben uçağıma binip geliyorum hemen.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz.
Ankara'dan şey yap, aktarmalı yap. Tamam. Sen yarın gel, biz imzaları konuşalım.
Tamam.
Menajerin var mı?
Menajerim kuzenimi çağırırsam yeter menajer. Ver göstereyim hatta bir görüntülü aramaya geçsene menajerimi göstereyim.
Evet tamam ya. Hemen.
Menajerime ne kadar para vereceksiniz?
200 milyon da ona veririz.
Hemen geliyoruz yani.
Tamam.
Tamam hadi görüşürüz. Dikkat edin.
Görüşürüz. Sen de dikkat et kendine.
İşte bu. Barcelona'nın yıldız oyuncusu olacağım hem de Lamine Yamal'ın yerine. Neyse ben biraz antrenman yapmayayım. Ne antrenmanı yapmayayım sen bana onu söyle.
Sen şimdi vuruş antrenmanı yapsan daha iyi olur.
Kale o iki ileri ara.
Kale orası. Tam tam kalesi.
Tamam.
Hemen.
Vuruyor Lamine Yamal. Gol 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 gol. İsmail Arkcı. Messi gibi adamsın lan.
Olmadı. Messi bir kimse olamaz kardeşim.
Pardon abi. Pardon abi, pardon. Pardon. Abi bende şöyle hayvanlar var gördüğünüz gibi.
Hadi hayvanlar. Oha, bunlar ne?
Bunlar tavuk.
Tavuk.
Mavi ayaklı tavuk abi.
Civciv bunlar, ne tavuğu?
Civciv.
Civciv. Bir şey sorabilir miyim?
Mavi ayaklı civciv. Sorabilirsin tabii ki de.
Bak şimdi içeriye bakın. Bakın.
Bakıyorum abi.
Pek belli olmuyor ama sen yerine çeksene bakın. Bakın. Şimdi içeride o kadar yer var.
Bakıyorum. Evet.
Değil mi? Çek böyle şunu gel.
Evet. Şöyle bakın arkadaşlar.
Bakın. Çek buranı.
Bu kadar yer.
Arkada bir sürü boş yer var arkadaşlar.
Evet.
Bunlar neden en tehlikeli ve en soğuk yerde yatmayı tercih ediyor? Bunu bana açıklayabilir misin? Sen ve yorumdakiler.
Abi hemen açıklayayım. Hemen açıklayayım abi.
Çek beni, evet açıkla.
Şu anda bunlar en büyüğü var bir tane bunların.
Tamam.
Lider alfa konumda.
Tamam.
Bu diğer civcivler onu takip ediyor abi.
Evet.
O nereye giderse onları takip ediyor. Bu da buraya yatmış. Onlar da öyle.
Tamam. Öyle yani.
Aynen, biri ölse içinden oraya bir daha yatmazlar abi.
Onu alıyoruz.
Birini gelse sansar yapsa.
Onu alıyoruz, başka yere gönderiyoruz.
Aynen.
Şimdi bu hayvanlar burada üşüyor. O arka tarafta bir sürü boş yer var.
Evet.
En tehlikeli yerde yatıyorlar. Bakın.
Aynen abi.
Soğuk bir de bak, soğukta yatıyor ya. Yo abi ben kabul etmiyorum ben. Ben kovacağım bunu, kovalayacağım.
Go.
Kovayım mı?
Go.
Evet.
Abi sakin ol. Yeni yaptık burayı.
Tamam tamam. Tamam. Menajerimle kola keyif.
Son kez işte.
Ver.
Bir daha içemeyeceğim.
Neden son kez?
İspanya'ya gidiyorsun. İspanya'da Fanta yok.
Yok mu? Ben Nazım var.
Orada Nazo var. Nazo var. Suya katıp içiyorlar.
Sarı kola yok mu?
Sarı kola yok abi. Evet oyuncum. İlk oyuncum sensin.
İlk oyuncundan 200 milyon euro kazandınız menajer bey, ne düşünüyorsunuz? Yani şöyle bir bayağı bir geniş görüşünüzü alayım, öyle kısa kestirmeden.
Şu anda sıfırdan 100'e kadar nasıl Elon Musk böyle kazanmamıştır parayı. Ben mesela sıfırdan burada top oynarken kazandım parayı.
Aynen.
Barcelona FC diye bir arada açtım.
İlk Real Madrid alan.
Bunu almam ben zaten o 20 milyon mu ne teklif etti bana ya. 16-17 tane tavşan var.
Aha kirpi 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 gel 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 gel.
Arkadaşlar yolda kirpi bulduk.
Gel. Kirpi. Kirpi.
Kirpi.
Kaçma açma açma.
Kirpi kirpi kola içer misin? Kola içer.
Kaçma açma açma.
Merhabalar.
Kolanızı yerden alın menajer bey, çok pahalı bunlar, çok pahalı.
Ay, 60 lira olmuş, 2,5 lira ya.
Hayır 80 lira değil mi?
80 lira aynen.
80 lira olmuş. Çok pahalı ya.
Verten.
Ne?
Verten.
O ne?
Vergi time.
Ha.
Çaresizim, çaresiz.
Evet. Son kez kolasını içti. Sanırım bir rüya bitiyor.
Bunu müsait bir yere koyalım, kırılmasın.
Tabii ki de.
Bardak da çok pahalı ya menajer bey.
Aynen. 6 tane bardak 200 liraya. Işık gitti arkadaşlar.
Bunu merdivene koyayım bunu.
Hemen koy.
<laughs> Aa, geliyor. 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 Geliyor.
Başladım ya.
Şöyle giyelim ceketimizi.
Bu hediye değil mi?
O hediye abi.
He iyiymiş.
İstediğin gibi kullan at.
Düşündüm ben.
Hatta bu şey abi, sınıflarda kimsenin belli olmayan ceketi var ya.
Evet.
Ben de başka bir sınıftan 9 B'den aldım.
Sıkıntı yok.
Hemen şöyle bir edit alabilir miyiz?
Tamam. Yap bir saniye. Bir hareket yapayım.
Hemen.
Yapıyorum. Dur olmaz. Dur burayı uyma. Burayı uyma.
Burayı keselim de.
Tamam.
Bombardini İsmail Arkcı.
Oldu mu?
Çok güzel oldu abi. Hatta Barcelona size 10 yıllık sözleşme imzalamak istiyor. Mesaj geldi.
10 yıllık.
10 yıllık.
Kabul et.
Kabul ettim abi, yazıyorum hemen.
Şu araya doğru çekin yavaşça. Arka bahçeye gitmez.
Trivela mı?
Şimdi böyle olmaz. Yavaş çek, yavaş çek. Merak etme, top gitti. Evet, top almayı diyoruz.
Evet, şurada Momo çıkabiliriz. Çallık çok oynuyor arkadaşlar.
Nerede?
Şu çallıkta çok oynuyor arkadaşlar.
Top nerede?
Abi şu çallığın arkasında bir şey var.
Gel gidelim bakalım, bir şey yok herhalde.
FNAF edit.
Bir şey yok herhalde.
Abi korkuyorum ya.
Bir şey yok ya.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın.
Evet arkadaşlar, gece vlogunun sonuna geldik. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Sıradan bir erişimi yapayım dedim arkadaşlar. Görüşürüz.